Bu böyle. Yugoslavya'nın dağılması hakkındaki fikirleriniz nelerdir? Yugoslavya'nın dağılması büyük bir trajedidir. Büyük bir trajedidir. Yugoslavya pek çok zorlukla ve pek çok çelişkiler üzerine inşa edilmiş bir ülkeydi. Avrupa'nın en derin fay hatlarının üzerine böyle binmiş bir acayip bir toplama bir ülkeydi. Yani Avrupa'nın en derin fay hattı bir tarafta Katolik Batı dünyası, diğer tarafta Ortodoks Doğu Avrupa ki İslam da Ortodoks geleneğinin bir parçasıdır. Yani bir tarafta Bizans ve Osmanlı, diğer tarafta Batı Avrupa'yı kapsayan bir, bölen bir fay hattının üzerine oturmuştu. Bir tarafta Slovenya ve Hırvatistan var ki bunlar Batı Avrupa'nın kültürel bir parçasıdır. Onun tarihinin bir parçası olmuşlar. Diğer yanda Ortodoks Sırbistan var. Ortodoks ve Müslüman ve Arnavut ve karışık olan Makedonya var. Ve tabii Bosna var. Yine çözülmesi imkansız bir düğüm olan Bosna var. Bunların bir devlet bünyesinde bir araya getirilmesi Birinci Dünya Savaşı'nda ve İkinci Dünya Savaşı'nda çok kan dökülmesi pahasına gerçekleştirilmiş bir birlikti. Fakat bütün hastalıklarına ve bütün zorluklarına rağmen güzel bir birlikti. Tarih boyunca Avrupa'da ancak ikinci sınıf bir rol oynayabilmiş olan fakir 6-7 tane milletin bir araya gelip Avrupa'da bayağı ciddi bir güç oluşturma, bir ağırlık merkezi oluşturma imkana sahip oldukları bir düzenekti. Ve tabii ki şiddet üzerine kuruldu. Tabii ki şiddetle kuruldu. Ama tüm devletler şiddet üzerine kurulmuştur. Ancak o şiddet belli bir durulma noktasına geldikten sonra bir devlet kendi özgül ağırlığıyla bir arada durmayı başarabilir. İç çelişkilerini kurumsallaştırır ve onlarla yaşamayı öğrenir zaman içinde. 2 kuşak, 3 kuşak, 4 kuşak sonra. Bu süreçten geçti Yugoslavya. Evet, Hırvatlarla Sırplar arasında derin ve çözümü çok güç bir, tarihin ta köklerinden gelen bir düşmanlık vardı ve bunu bir türlü Tito rejimi şey yapamadı, idare edemedi. Evet, Bosna patlamaya hazır bir bomba gibi orada duruyordu. 19. yüzyılda o dönemin güç dengeleri içinde oluşturulmuş yapay ve kaotik bir devletti. Evet, Kosova sorunu vardı. Arnavutlar Yugoslavya, Güney Slavistan kavramı içine bir türlü oturmayan bir azınlıktı. Makedonya uzun süre baskı altında yaşadıktan sonra 1970'lerde, 80'lerde ancak biraz medeni bir hayata yavaş yavaş adım atmaktaydı. Bu çelişkilerin bir arada tutulabilmesi bence her şeye rağmen mümkündü, gerekliydi, doğruydu ve o ülkede yaşayan insanlar için hayırlı olan oydu. Tamamıyla Almanya ve özellikle NATO bu böyle bir devletin Avrupa'nın kilit bir noktasında varlığını sürdürmesini istemediler. Kendi çıkarları açısından sakıncalı gördüler ve yani ahlaksızca, utanmazca Yugoslavya'yı sabote ettiler. Önceleri Almanya, Slovenya ve Hırvatistan'ın bağımsızlığına yeşil ışık yakarak, peşinden Amerika Birleşik Devletleri her zaman olduğu gibi <laughs> yakacak bir sürü bombamız var, bari bu pezevenklerin üstüne yakalım tavrı içine girdiği için bir rezalet, bir kepazelik ile sonuçlandı. Bosna problemi çözülmedi. Bosna problemi aynen devam ediyor. Eninde veya sonunda yeniden patlayacak. Çünkü olağanüstü yapay ve haksız bir çözüm getirdiler Bosna'ya. Ülkenin yaklaşık yarısını oluşturan Bosna Sırpları ikinci sınıf vatandaş, yani devletsiz bir düzende yaşıyorlar. Tıpkı Kuzey Kıbrıs Türkleri gibi dünya tarafından tanınmayan, insan yerine konmayan, düşman oldukları, kendilerine düşman olan bir güç tarafından dışlanarak kendi ülkelerinde yaşayan bir azınlık haline geldiler Bosna Sırpları. Buna uzun süre tahammül edeceklerine ben ihtimal vermiyorum.
Makedonya ve Montenegro gibi iki dünya şekeri ülkeler bunlar. Çok çok sempatik ülkeler. Benim bayıldığım ülkeler. Fakat bir devlet olarak, bir bağımsız devlet olarak varlıklarını sürdürme ihtimali çok küçük olan ülkeler. Dolayısıyla bu ülkelerin de eninde veya sonunda başlarının belaya gireceğini düşünüyorum. Benim açımdan Yugoslavya'nın özeti şudur. Yugoslavya'nın 1993'e kadar, 94'e kadar Zastava adlı bir otomobil ve her türlü taşıt aracı ve silah ve çeşitli endüstri ürünleri üreten büyük ve başarılı bir şirketi vardı. Bir endüstrisi vardı. Bir otomobil endüstrisi vardı. Otomobil ve kamyon ve tank endüstrisi vardı. Evet, Zastava otomobilleriyle dalga geçmek sevilen bir spordu. Fakat sonuç olarak sermaye sağlandıktan sonra Zastava da kendini toparlar, Lada da kendini toparlar ve toparladı da nitekim. Onun yerine bombaladılar, fabrikaları bombaladılar, yok ettiler, kapattırdılar. Dolayısıyla Yugoslavya'yı oluşturan 7 devlette bugün milyonlarca ve milyonlarca Alman otomobili caddeleri süslüyor. Bir miktarda Japon ve Kore. Yani sırf bu Zastava hikayesini izlediğiniz zaman Yugoslavya'nın parçalanması ne anlama geliyor, kime yaradı ve kim sebep oldu sorusunu çok net bir şekilde çözersiniz.